Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel okula gittiği zamanların çok güzel bir görüntüsünü paylaşmış oldu. İlk okul anları muhteşemdi. Hande Erçel çok güzel bir paylaşım yaparak yine ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için her zamanki gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den sık sık mükemmel paylaşımlar yapıyoruz ki yine hayranlıkla izleyeceksiniz. Eski görüntüler ekranlara geliyor. Hande Erçel ve Gamze Erçel'in çocukluk günleri, çocukluk hatıraları, anneleri ile beraber, Aylin Erçel ile beraber çok güzel görüntüleri var ki her zaman izledikçe çok büyük hisler, duygular geçirmiş oluyorlar. Ve ben de sizler için bu güzel görüntünü özellikle paylaşıyorum. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.